Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir yıl boyunca yumuşamayan kırma zeytin tarifi vereceğim. Biz her yıl bu şekilde kuruyoruz ve öteki kışa kadar da sorunsuz bir şekilde tüketebiliyoruz. Zeytinleri tahta üzerinde bardak yardımıyla tek tek kırıyoruz ve kavanozlara dolduruyoruz. Uçları kararmaya başlamış olanları ayrı bir kavanoza kuruyorum. Onlar olgunlaşmaya başladığı için diğerlerine göre daha çabuk yumuşuyor. O yüzden ayrı kurup önce onu tüketiyorum. 5 kiloluk kavanoza zeytin kurmak için bir kaba 2 litreye yakın su koyalım. 2 yemek kaşığı limon tuzu ve yaklaşık 7 büyük yemek kaşığı yani servis kaşığıyla diri tuz koyalım. Karıştırarak suyun içine koyduklarımızı eritelim. Genellikle tuz ayarını yumurta ile yapıyorum. Yumurta suyun yüzeyine çıkıp 1 lira kadar görünürse tuz ayarı olmuş demektir. Hazırladığımız suyu 5 litrelik kavanozumuza dökelim. Ağzını sıkıca kapatalım. 5 kiloluk kavanoz ne kadar zeytin alır diye soracak olursanız 5 kiloluk kavanoz ortalama 3 kilo zeytin alıyor. Küçük bir kavanozda yemek için tatlandırma yapıyoruz. Tatlanması için kavanozun içerisindeki suyun sabah akşam ya da günde 3-4 defa değiştirelim. Çünkü ne kadar sık değiştirirsek o kadar çabuk tatlanır. Benim zeytinim 3. günde tatlandı. Tatlandırdığım zeytini hemen yemek için şimdi kurmaya başlıyorum. Suyunu süzelim. Bir kaba 2 bardak su, 1,5 yemek kaşığı diri tuz ve 4 adet limon tuzunu eritip kavanoza dökelim ve ağzını kapatalım. Kurduğumuz zeytini 3-4 gün sonra yemeye başlayabilirsiniz. Tatlandırdığımız zeytin bittikçe büyük kavanozdan alıp küçük kavanozda aynı şekilde tatlandırma işlemi yaparak kuruyoruz. Ağız tadıyla yiyoruz. Yeni tarifler için videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.